Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blox Fruits oynuyorum. Evet arkadaşlar, Fruit açmayı unuttum az önceki videoda. O yüzden bu sadece Fruit açma videosu. Kafeye doğru gidiyorum. Bu video iki dakika sürebilir çünkü kafeye uzun bir yol var. Aslında direkt gidip aslında direkt önümde olacak. O benim on bin enerjim olmuş. Bırak. İstatistiklerimi bin iki yüz seviyede sıfırlayacağım. Sebebi ise can, can, candan hani yedi bin dört yüz canım var ya, dört yüzünü alıp enerjiye basacağım. Ama bunu çok dikkatli yapmam lazım. Galiba bir kırk, kırk istatistik puanı çıkarmam gerekiyor. Hayır, Bounty Hunter'lar. Hehehe, bana dalmadılar. Bana gelmiyorlar değil mi? Umarım. Hayır, doh, doh. <laughs> Ne oldu, ne oldu? <laughs> Neyse, hemen sihirli kelimemizi söyleyelim. Ha, hayır, bu değil. Sansürlü olsa bile çalışıyor galiba. Ama galiba. Mükemmel bak. Bunu yerim ha. Allah aşkına, zaten envanterimde varmış. Kardeş, beleş, beni öldürün, beleş bounty'yim ben. Evet. O, o, o doh biraz güçlüymüş. Evet. Evet, doh beni öldüremedi. Başarılı. Öldürdü. Başarılı. Evet, normal. Yalnız arkadaşlar, şu menajerde ne yapacağımı bilmiyorum. Ne haber savaşçı diyor bana. Yakındaki Atakan sonra.
Galiba bu denizciler görevi. Ne istiyor bu? Cakal. Ee, şey ben sana yer çekimi vermek, sen bana onu vermek. He, bak yüz bin para daha fazla. He. He. Ben akıllı. Neyse görüşürüz arkadaşlar.